Merhabalar, ben Emilia. Bugünkü videoda ne yapacağız? Raiburu'yla arkadaş olup Osana'yı elemeye çalışacağız. Hadi o zaman yapalım. Şimdi ilk iş olarak oyun kulübüne geldik.
Why are you interrupting me?
Bu oyun kulübüne girip burada ihtiyacımız olan becerileri yükseltip Raiburu'yla daha çabuk, daha kolay bir şekilde arkadaş olmamızı sağlayacağız.
You
Seduction veya sosyali yükseltmemiz gerekecek. Yanlış telaffuz ediyor olabilirim. Onun için özür dilerim. Evet, şimdi işimiz bitti. Koş koş sınıfa gideceğiz. Ki psikolojimizi yükseltelim ve Raiburu'yla daha rahat arkadaş olalım. Ve onunla ders yarışı yaptığımızda daha kolay bir şekilde puan kazanalım. Sakın unutmayın, özellikle psikolojiyi yükseltmeniz gerekiyor. Evet, psikolojimizi yükselttik. Fakat bunlar ilk gün için yeterli olmayacaktır. Bir sonraki günler için faydasını göreceğiz ama. Buradaki bilgilerden Raiburu'yu tanımlayan, Raiburu'ya karşı kullanabileceğimiz şeyleri seçeceğiz. Ee, psikoloji hakkında tartışmayı seçtik. Fakat psikoloji seviyemiz yeterli olmadığı için kabul etmedi, yani bir şey oynamadı. Burada da Raiburu'nun sevip sevmediği şeyleri falan işaretleyeceğiz ve onunla tartışacağız, arkadaş olmaya çalışacağız. Ve bugünlük bu kadar. Şimdi sıradaki güne geçelim. Evet, ertesi gün oldu. Akşam işe falan da gittik. Para da kazandık. Bugün Raiburu'ya para falan da vereceğiz. Daha rahat bir şekilde sosyalleşeceğiz. Evet, geldik okula. Yine dünküyle aynı aktiviteleri yapacağız. Ve artık psikoloji rankımız bir oldu. Artık her şey çok daha kolay olacak. Göreceksiniz.
Evet, bugünlük de bu kadar ilerleme kaydettik. Geri kalanı yarına. Evet, yine ertesi gün oldu. Yine aynı şeyleri yapacağız. Ama ilk önce Osana'nın fotoğrafını çekeceğim ki sevdiği ve sevmediği tarz şeyleri öğrenebileyim diye. Zar da olsa zur da olsa Osana'nın fotoğrafını çektim diyordum ki pardon, Raiburu'nun. Şimdi sıra günlük işlemleri uygulamaya devam etmekte. Şimdi ertesi gün oldu. Osana'nın tılsımını bulup yardım edeceğiz Osana'ya. Yani arkadaş olacağız. Ben bu labirent kısmından nefret ettiğim için çıkmak için debug kullanacağım. Evet, geldik. Şimdi sıralı ve güzel bir hedef oluşturabilmek için dikiş odasına gidip mezureyi alacağız.
Work.
Evet, mezureyi aldık. Şimdi diğer günlerdeki gibi ders seviyemizi yükseltip Raiburu'yla konuşalım. Ve evet, başardık. Artık Raibaru bizim kankitomuz. Onlarda, ondan bir şeyler isteyebiliyoruz artık. Ve ondan başkasını rahatsız etmesini ve böylece Osana'yla beraber yalnız kalmayı isteyeceğiz. Şimdi Osana'yla arkadaş olup Osana'ya bizi takip etmesini söyleyeceğiz.
Back off!
Osana'yı getirdim de Raibaru'nun da rahatsız etme süresi dolmuş. O yüzden geri geldi. Sanırım ona gönderdiğim kişi çok yakında, bir test edelim.
Evet, Raiburu hemen dibimizde. Şu anda bir şey yapsak çok riskli olur. O yüzden bir başkasını rahatsız etmesini söyleyip geleceğim. Evet, şimdi Raiburu'dan çok uzaktaki birine takip etmesini, yani rahatsız etmesini söyledik. Şimdi Osana'yı takip ettirip yalnız kaldığı bir anda işini halledeceğiz. Evet, görev tamamlanmıştır. Şimdi eğer okula polis gelirse elimde bir kanıt olmaması için bu burayı yakacağım.
Are you hurt?
Tamam, artık her şeyi hallettik. Şimdi akşama geçelim. Umarım bu güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.